Hazır. Beklentiler ve ses seviyesi hızla yükseliyor. İşler ciddileşmeye başladı. İlk düdüğü kaçıranlar olabilir. Maça başladık. Galatasaray Inter'e karşı. Teknik direktörleri tarafından savunma profesörü olarak anılan Tony Adams karşımızda. Gerçekten çok tecrübeli bir savunmacı ve lider.
Oyuncu olarak sahip olduğu bilindik özellikler zaten ortada. Ama genelde çok yönlülüğü, uyum yeteneği ve geliştirdiği daha geniş kapsamlı oyun stili sayesinde tamamıyla eksiksiz bir oyuncu haline gelmiş olması bence göz ardı ediliyor.
Savinho! Ve kaleci muazzam tepki veriyor.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Olmadı, anlaşamadılar. Diğer yöne bakıyor.
İyi bir kontratak fırsatı.
Evet, ölçüp biçip oynadı. İlerleme. Kylian Mbappe! Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Kylian Mbappe aldı topu. Ve topu karşılıyor. İlerliyor. Foden. Bitirebilecek mi? Gol! Galatasaray'ın golü.
Evet Gökhan, savunmanın da hatası var tabii ama pasın zamanlaması mükemmeldi.
Eşitlik bozuldu. bir sıfır.
Evet, iş tamam demeden önce yapılması gereken çok şey olduğunun farkındalar.
Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Ve atakları şimdilik sona erdi. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Sert bir müdahale. Müdahaleden şikayetim yok. Sertti ama yerindeydi. İlerleyecek bir yol buldu. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Ve pasa müdahale geldi. Frank Ribery sağ kanattan seçeneklerini değerlendiriyor. Rice.
Inter geniş oynayarak oldukça fazla alan elde etti. Bu alanlarda da güzel pozisyon yakaladıklarını gördük.
Kanatlar epey çalışıyor değil mi?
Kanat oyuncuları ellerinden geleni yapıyor. Savunmanın dikkati onların üstünde.
Rice. Pas isabetsiz. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Galatasaray araya bir sıfır önde girmek istiyor. Ruben Neves boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Doğrudan müdahale. Kurallar çerçevesinde de olsa epey sert bir müdahale. Vinicius Junior topu kazanmak için iyi mücadele etti. Ruben Neves. Daha iyi paslar gördük.
There will be one minute added time.
Yok diyor. Etrafında kimse yok. Vinicius Junior açıkta topla buluşuyor. İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi.
Evet arkadaşlar, ikinci yarıya geçeceğiz. Şimdi bu sırada siz de like atıp abone olmayı unutmazsanız bizi çok mutlu edersiniz.
Yarıda olanlar hakkında düşüncelerin neler?
Biz o kadar çaba veriyoruz.
Galatasaray gayet de iyi çalışmış gibi duruyor.
Siz de artık like atıp abone olursunuz.
Karşı takımın planlarını savuşturup akıllıca bir futbolla devreyi kapattılar.
Evet. Adamı bekliyoruz şimdi.
Galatasaray devreyi bir sıfırlık skorla önde kapattı.
Hadi ya. Arkadaşlar ee, birazdan adam da başlar herhalde şey yapıyor. Biz de bir bakalım adama. Bu arada benim kadrom bu şekilde. Adamın kadrosu da bu şekilde. Evet, benimkinden daha iyi ama sorun yok. Adam hiçbir şey yapmıyor da ben, biz neden bekliyoruz? Heh. Adam gitmek için hazırlanıyor. Hadi ya, sekiz yedi yok yedi saniye. Çıldıracağım. Neyse arkadaşlar, sizi baş başa bırakayım.
Yeniden birlikteyiz. Şu ana kadar maçın kaderini belirleyen şey atılan gol deniyor. Top ağlarda. Fark iki. Onlar için her şey yolunda.
Inter bu tip bir baskıya karşı iyi bir çözüm üretmeliydi. Resmen ateşle oynadılar.
Galatasaray farkı ikiye çıkardı. İşleri epey kolaylaştı.
İkinci gol iki bakış açı.
Kane! Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı. Yine inatçı bir savunmayla karşı karşıyalar. Rivaldo. Rivaldo topla buluştu. Geri ortaya yolladı. Pasın hızını ayarlayamadı. Top kalecide.
Sağa doğru Ribery geçmeyi başardı. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. Top arka direğe doğru gidiyor. Kaleci rakibin planını anladı. Çok önemli bir müdahale. Rivaldo. İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele. Kaleci güzel yakalıyor. Rakibi yoktu. Karşı atak başladı. Frank Ribery sağ kanattan ilerliyor. Vites yükseltiyor. Ve top ortada. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Takım arkadaşını yolladı. Drogba. Şut şansı. Sanırım offside. Evet, offside. Taç atışı gelecek. Maçın kalan son on beş dakikası. Rivaldo'da top. Hedefini bulamadı. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Topu karşıladı. İçeri bir göz gezdirdi. Ortaya müdahale geldi. Köşe vuruşu kullanılacak. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Galatasaray için kontratak fırsatı. Can sıkıcı bir durum. Phil Foden topa sahip.
Akıllarında kontratak var.
Inter için tehlikeli anlar. Zor kurtuldular.
Gerekli bir müdahaleydi. Ciddi bir tehlike oluşabilirdi.
Frank Ribery golünü attı. Devamını arıyor. Çok güzel bir top. Ve müdahale etmeyi başardı. Nuno Mendes
Two added minutes has been indicated.
Hızlı olmaları lazım. Kontratak zamanı.
aşırtıyor. Geniş oynadı ama başarısız bir deneme. Ve bitirdi. Galatasaray hak ettiği galibiyeti aldı.
Arkadaşlar hepinize buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim.
İstikrarlı, kararlı ve etkileyici bir oyunla zafere ulaştılar.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Frank Ribery maçın adamı ödülünü alıyor.
Haydi görüşürüz.
Kimse için sürpriz olmadı tabii. Müjdat, geriye dönüp bakarsan neler diyebilirsin?